Sanabel Alkhair ekibi olarak Abjad Eğitim Girişimi ile işbirliği içinde Suriye'deki yerinden edilmiş kamplarda okuma yazma bilmeyen çocukları eğitmeyi amaçlayan Onları Bilgiye Yükselteceğiz adlı bir proje başlattık. Amacımız 8 yaşından 12 yaşına kadar olan çocukları okuma yazma bilmediklerinden 5. sınıf düzeyine çıkarmaktadır. Okuma yazma ve aritmetik öğrenmek.
Proje çok önemli. Çünkü bu çocuklar eğitim aldıklarında Kuran okuyabilecek ve dinlerini öğrenebilecekler. Bu onların geleceğini değiştirebilir ve büyüyüp kendi ailelerini kurduklarında çocuklarını da düzgün yetiştirebilirler. Ve bu sayede toplumda eğitimsiz insanlar haline gelmemelerine yardımcı oluyoruz. Projenin maliyetine gelince, 15 ay sürecek eğitim yolculuğunun tamamı için bir öğrenci 450 dolara mal olacak. Eğitim çadırı kurmanın maliyeti ise gerekli tüm ekipmanlar dahil 2000 dolar olacak. Sanabel Alkhair ekibi olarak bu proje için bağışta bulunmak istiyoruz. Neden siz de bize katılmıyorsunuz? Birlikte kamplardaki Suriyeli çocukların eğitim görmelerine yardımcı olalım. Bağış için lütfen bu videonun altında belirtilen bağlantıya tıklayın.